Merhabalar, masal ötemiz sonsuz olsun arkadaşlar. Zehra Güney ben. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimlerini duyuyor musunuz? Bütün dünyada herkes harıl harıl Refik Korkmaz eğitimleriyle ilgileniyor. Ya durmadan hocanın videolarını izliyorlar, anda şifa çalışmalarını ve bu gördükleri mucizelere inanamıyorlar. Çünkü Refik hocamız canlı yayınlarda şifa çalışmaları yapıyor ve 5 dakikada <laughs> kemik yapıyor, skolyozu düzeltiyor, psikolojik sorunlardan arındırıyor. Ve insanlar beni sıklıkla telefonla arayıp bu gerçekten doğru mu diye soruyorlar. Evet arkadaşlar, mucizelere inanırsanız onlar da gelir sizi bulur. Eğer ki sizin de yolunuz bize düştüyse, bizimle kesiştiyse, bizi gözlemlediyseniz, bizimle karşılaşma fırsatı bulduysanız ya da Refik Korkmaz'la, o zaman demek ki sizin de kendi hayatınızda şifasına vesile olunması gereken alanlar var. Düzeltmek istediğiniz, dönüştürmek istediğiniz, olumluya evrilmesini istediğiniz alanlar var. Tabii ki muhtemelen o yüzden de bizi takip etmeye devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleriyle gerçekten çok basit bir şekilde herkesin, istisnasız herkesin, hiçbir özel psikik yeteneğe ihtiyaç duymadan her yaşta herkesin alabileceği ve uygulayabileceği müthiş küçük metotlar var, uygulamalar var. Bunlarla hayatınızdaki en büyük zorlukları bile dönüştürebiliyorsunuz. Yani yok edebiliyorsunuz. Bu eğitimleri istediğiniz her ankamızdan alabilirsiniz. Refik hocamızdan da, isterseniz tabii ki benden de alabilirsiniz. Ben de sizlere seve seve rehberlik ederim arkadaşlar. Zehra Güney Akademi'den beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Benim kendi verdiğim eğitimlerde birinci modülde, ikinci modülde, üçüncü modülde hangi konular var, neleri işliyoruz onları görebilirsiniz ve onların hepsini içeren bir kitapçıkta hediye edeceğim arkadaşlar. Kendim yazdım, çok basit bir dille yazdım ve küçük küçük kısa kısa yazdım. Telefon numaram 0532 164 61 13. Almanya için artı 49 178 651 25 40. Hepinizin bu eğitimleri büyük bir kolaylıkla en hafif enerjilerle almasını diliyor ve evrene gönderiyorum arkadaşlar. Hepinize güzel Ankara'mız.